Ee, ne yaptık bugün? Ee, Naturtrek'te bugün on beş kilometre yol yürüdük. Sonra Sarıyer'e geldik. Sarı İstinye'ye geldik. İstinye, İstinye'de e, Öz Doydum Kebap'a geldim. Öz Doydum Kebap'ta bugün ayak paça içeceğim. Gördüğünüz gibi e, harika görünüyor şu an. Sarımsağımı atıyorum. Yanına da sirkemi koyuyorum. Şöyle. Sirkemi koyduktan sonra gördüğünüz gibi şimdi şunun tadına bakayım. Arkadaş da getirdi sıcak pideleri. Bol sarımsaklı sirkeli ayak paçamı içiyorum. Kolajeni aldık. Herkese <laughs> afiyet olsun.